Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz altı yıldır İngiltere'de yaşıyoruz. Buraya kademe iki vizesiyle geldik. Ben kendim burada yazılımcı olarak çalışıyorum ve size buradaki yaşam hakkında ve Türkiye'den Türkiye ve burası hakkında farkları ve İngiltere'den buraya gelmek isteyenler için buraya nasıl gelinir, gelmekteki zorluklar gibi konular üzerinde videolar çekmek istedik. Sizlerle bilgilerimizi paylaşmak istedik. Bugünkü konumuzda ise genel İngiltere'deki yaşam hakkında sizlere bilgi vermek istiyoruz. Nihan, bence önce sağlık sisteminden başlayalım derim. Ee, sağlık sistemi e, en önemli konulardan bir tanesi. Bir ülkeden başka bir ülkeye yerleşirken oranın sağlık sisteminin nasıl olduğunu öğrenmek gerekiyor. Ee, bir insan bilmek istiyor. Biz, biz kişisel olarak aslında bilmek istemiştik. Yani sağlık sistemi nasıl İngiltere'de acaba? Orada özel sigorta yaptırmamız gerekiyor mu? Bu konuda bence başlayalım.
Aynen, sağlık sistemiyle başlayalım. Ee, İngiltere'de herkesin bağlı olduğu bizdeki sağlık ocağı e, sistemi gibi kurumları var.
Hı hı.
Ee, yani ilk önce doktordan randevu alıyorsunuz e, ve muayene oluyorsunuz. Muayene olduğunuzda eğer doktor önemli bir problem görürse sizi hastaneye sevk ediyor. Yani e, kısaltılmış ismi G P, açarsak General Practitioner olarak geçiyor burada. İlk zamanlar çok tuhafıma gitmişti. Çok da e, bu konuda açıkçası bazen sinirleniyordum, bazen anlam veremiyordum. E, ve e, aslında e, artık çok normal gelmeye başladı ve biraz da hak vermeye de başladım sayılır yani. O yüzden e, önemli problemleriniz olduğunda kesinlikle sizi e, önemsediklerini gösteriyorlar. Yani benim e, Türkiye'den süregelen e, birkaç operasyonum vardı ve burada da bir operasyon geçirdim. Bunun için beni hep takibe aldılar. Biz anlattık sorunumuzu, böyle böyle bir sorunum var diye. Beni hep böyle kontrolümü aksatmadan öne alıyorlar ve sürekli e, beni unutmuyorlar yani. O yüzden e, bu çok hoşuma gitti bu açıdan. E, başka ne e, buna ekleyebiliriz sağlık sistemi hakkında?
Ya aslında hani anlattığın e, konuya biraz daha değinebilirsek, e, neden aslında bekleme var burada konusu e, bazı durumlarda. E, bu da tamamen triyaj sistemlerine bağlı, buradaki e, e, buradaki sağlık sisteminin triyaj sistemine bağlı.
İnsanların sağlık sorununun ne kadar ciddi olduğuna göre ona göre ayırıp size ona göre e, zaman veriyorlar. E, dediğin gibi mesela önemli bir ciddi bir sorunun olduğu zaman e, ameliyat gerektiriyorsa e, bir beş gün içerisinde bile ameliyata girme durumunuz olabiliyor. E, sizi direkt öne alıyorlar. Ama hani burada e, e, bacağım ağrıyor, kolum ağrıyor gibi sorunlarınız varsa eliniz kolunuzu sallayarak hastaneye gidip bir şey yapamıyorsunuz. Ama iyi tarafları da var. Örneğin e, doktorla mesela direkt irtibattasınız. E, bir hastaneye git sevk edildiğinizde ve hastaneyle iletişime geçtiğinizde oradaki doktorlarla siz direkt muhatapsınız. Size direkt telefon numaralarını veriyorlar. Eğer e, önemli bir problemin varsa direkt beni ara e, gibisinden çok rahat.
Bir de hani acil bir durumunuz olduğunda hani acil karnınız ağrıdı, bir gece çok rahatsızlandınız, kustunuz gibi sorunlarınızda hani sanmayın ki acile gidemezsiniz. Acile gidebiliyorsunuz ve bakılabiliyorsunuz yani. O durumlarda acile gitme durumunuz var.
Evet. Bir, bir diğer bir konuda aslında değinmek gerekirse e, yurt dışından gelen misafirleriniz de buradayken e, Türkiye'den örneğin misafiriniz geldiği zaman buraya e, bir sorunlar olduğu zaman buradaki hastaneye gidip orada ücretsiz şekilde bakılabiliyor. Onlardan ekstra bir sigorta istenmiyor. Tek bir buna istisna var bildiğim kadarıyla. O da hastaneye yattığı durumda e, e, bir e, e, maddi olarak bir e, para verme durumu olma e, durumu söz konusu. O yüzden hani tavsiyem eğer yurt dışından buraya misafiriniz gelecekse direkt seyahat sigortası yaptırıp da gelmelerinde fayda var. Çok cüzi bir rakam zaten seyahat sigortası ve buradaki olan herhangi bir e, sağlık durumunda burada ödenmesi gereken parayı da bu şekilde e, sigorta karşılayacaktır zaten.
Yani herhangi bir sürprizle karşılaşmamak için hani olur da başınıza yurt dışında bir iş gelirse ya da bir yani Allah korusun trafik kazası ya da aniden bir hastalık olursa seyahat sigortası önemli gerçekten.
Evet. Aynen tabii dediğimiz gibi ama hani eğer burada bir griptir veya ufak bir durum olduğu zaman, yatma durumu olmadığı zaman, ayakta bakılacağı zaman ücret ödemelerine gerek yok yani.
Evet. Evet. Yani kısacası özetlersek sağlık sisteminden e, memnunuz yani. E, biraz da özel sağlık sigortasından bahsedelim istersen.
Evet, mesela Türkiye'de e, özel sağlık sigortası olayı bu zamanlarda biraz hani çok önemli bir durum. Çünkü
Hı hı.
maddi olarak çok fazla bir külfeti yok ve size çok büyük getirisi var. Burada ama o tam tersi bir durum. İlk geldiğimizde buradaki bir dört yıl boyunca bizim özel sağlık sigortamız vardı. Şirketin yaptırdığı.
Hı hı.
Bir defa kullandık.
Evet.
O başka hiçbir zaman ihtiyacımız olmadı. Size getirisi ne var? Mesela diyelim ki ben gözümü göstermek istemiştim. Bana normal hastanelerde hani bir iki ay boyunca sonraya bir randevu veriyorlardı. Ben de daha öncesini almak istedim. Bir hafta sonrasında randevu aldım örneğin. Ama çok da bir hani getirisi yoktu. Bekleyebilirdim aslında. Ee,
Yani en azından biz göremedik.
evet, aynen öyle.
Çok büyük bir getirisini biz göremedik en azından.
Evet, e, Yani o yüzden hani e, şu anda hani iki yıldır e, bu yeni girdiğim şirkette iki yıldır sağlık sigortası yapmadı. Biz de böyle bir şey istemedik e, ve işte yokluğunu aramıyoruz yani açıkçası.
Yani çok ihtiyaç duyulan bir şey değil sanki burada yani.
Evet, aynen öyle. Hani o da bir değişik bir e, tecrübe oldu bize gelirken.
Öyle geliyor bana.
Çünkü ilk burada araştırdığımız şey özel sağlık sigortası olmuştu.
Evet.
Ama o kadar da önemli olmadığını anladık zaten burada.
Evet.
Başka aslında söylenecek bir konu yok, doğru değil mi?
Yani biz evet daha çok e, bu videomuzda e, yüzeysel olarak bilgileri vermek istedik. E, İleriki videolarımızda devamı gelecektir yani. E, merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ayrıca e, yani şu videoyu çekerseniz iyi olur, şunu merak ediyoruz gibi e, yorumlar da bırakabilirsiniz. Bu daha ilk videomuzdu bizim.
Evet.
E, o yüzden devamı gelecek ama emin olabilirsiniz. E, ayrıca benim bir Instagram sayfam var. E, oradan da takibi alabilirsiniz. E, bu aşağı bırakırsak e, seyahat ettiğimiz ülkelerin e, kendi gözümden, yani e, kendimce e, çektiğim resimler var. Takip alabilirsiniz.
Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.